Evet! Woohoo! Ben kazandım. Evet! Kazandım işte.
O ne yapıyor Doc?
Ne yapıyorsun evlat?
Bence kral son yarışını bitirebilmeli.
Az önce piston kupasını kaybettin. Farkında mısın?
Tanıdığım mızmız yaşlı bir yarış arabası bana şöyle demişti. Kupa dediğim boş bir kasedir. Daryl, bu itişme kurallara uygun mu?
Bu itişme değil ki. Sadece biraz destek oluyor, o kadar.
Hey! Ne? Neler oluyor?
İşte yarışçı dediğin böyle olur.
Bravo el mio amigo.
Aferin sana dostum.
Her yerden sevgi fışkırıyor, farkında mısın?
Beni duygulandırma dolmuş.